Meryem'le değil Hikmet'le yarışıyorum bu arada. Hayır, hiçbiri değil. Kendine yarışman lazım şu anda. Ne Meryem? Aynen öyle.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Survivor'dan veda edecek isim kim olacak peki arkadaşlar? Şu anda bu eşleşmede Elif ve ne Elif ya, Asena ve Meryem var arkadaşlar. Bu eşleşmede galip gelecek yarışmacı kim olacak sizce? Bana bakacak olursanız, benim fikrimi soracak olursanız ben Meryem diyorum. Peki diğer eşleşmede kim galip gelecek? Yağmur şu anda 2, Elif 0 arkadaşlar. Yağmur'un galip geleceği belli arkadaşlar. Ve Elif'le Asena'nın ikisi birbiriyle yarışıp Survivor'dan veda edecek Asena olduğunu söylemek isterim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.